Hasan Bey hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Efendim Hasan Bey 65 yaşında. Biliyorsunuz 2020 yılında önce 2019'un Aralık ayı itibariyle dünyada baş göstermeye başladı ama önce Çin'de, Wuhan'da, daha sonra Mart ayında da ülkemize geldi. Hala da gitmek bilmeyen bir salgınla uğraşıyoruz. Evet, Covid salgını. Bu salgınla alakalı da yakalanan pek çok kişiden biri Hasan Bey olmuş. Ve Covid'e yakalandığını öğrenince de karantina sebebiyle tabii evde yalnız bekler ki karısı hemen alttaki oğlunda kalsın, kızında kalsın da yemeğini, aşını getirsin. Ama öyle olmamış. İddiaya göre kızı da Havva Hanım'ı götürmüş teste. O negatif çıkmış ama yok şöyle olmuş, 30 kilometre 40 kilometre uzaktaki köye ailesinin yanına gitmiş.
Evet.
Bu da Hasan Bey'e çok dokunmuş. Yani biz iyi günde kötü günde diyorsun.
Dokundu 15 gün, 15 gün kızım da ailem de telefon bile etmediler. 15 gün sonra, 15 gün sonra kızım telefon ediyor.
Zaten karantina bitti.
Evet, kızım telefon ediyor. Baba, annemi getiriyorum. Kızım, benim hastalığımda yanımda olmayan sağlığımda lazım değil dedim ben. O akşam eve almadım. Ertesi günü günlerden cuma. Ben cumaya çarşıya giderim. Cumaya gittim. Akşam eve geldim. Mutfakta değişiklikler gördüm. Bayağı bir şeyler gittiklerini gördüm. Ve tuttum kapının kilidini değiştirdim. Cumartesi günü.
Peki Hasan Bey, bu sence doğru bir şey mi? Onca yıllık karına sen kilidi değiştir, 62 yaşında kadın, eve alma, bir eve girsin de bir bu meseleniz varsa oturun, konuşun, çözün. Kilidi değiştirmek yakıştı mı sana?
Ama efendim eve girmiş, evde kalsaydı ben onu
Onun da evi.
O onun da evi ya. O sadece senin evin değil.
öldürecek miydim?
Müşterek konut diyoruz biz ona.
Ya, tamam işte
Müşterek konut.
Ayrıca şu salçaları sen yapmadın herhalde.
efendim. Ya, tamam ben yapmadım.
Şu reçeli sen yapmadın, salamura yaprağı sen yapmadın.
Ya, ben yapmadım.
Ha, kadıncağız emek vermiş, yapmış.
Ama eve girmiş. Tamam ben cumaya gittiğim zaman evet, tamam evine girmiş.
Evine girmiş. Evet.
Girdiği zaman kalsaydı ben onu öldürecek miydim?
Ama sen demişsin ki annene, kızına, hayır gelmesin, bir kere geldi almadım diyorsun. Kadıncağız ne yapsın?
Ne zaman geldi almadım?
Geldi de, gelmek istedi, almadım dedin.
Telefon etti. Telefon etti. He.
Tamam annem getireceğim dedi, sen de hayır dedin.
Evet o akşam hayır dedim.
Kadın da...
85 milyon insana soruyorum. Beni hasta yatakta bırakıp gidecek de 15 gün. Affedersin telefon bile etmeyecek de o akşam kızgınlamayı almadım ben.
Ama sonra da anahtarı değiştirdin.
Ben mutfağı boşalttıktan sonra anahtarı değiştirdim.
Kilidi. Ya hırsız mı bu kadın? Evine girmiş.
Ya evine girdiyse
Peki Havva Hanım gelsin. Bütün bu iddiaları
evinde kalsaydı.
evinde kalamaz. İstememişsin kadını. İlk defa mı eve almamazlık ettin onu?
Evet.
Daha önce oldu mu bir şey?
He? Olmadı.
Olmadı. Havva Hanım gel canım. Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur canım, gel.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Nasılsın Havva Hanım?
Teşekkür ederim. İyi.
İyi misin canım?
Çalışıyorum iyi olmaya.
Efendim?
İyi olmaya çalışıyorum.
İyi olmaya çalışıyorsun.
İyi değilim aslında.
Havva Hanım bir barakada yaşıyormuşsun duydum ben.
Evet.
Senin evin barkın var.
Ben o evi yapacağım diye alemin çocuklara baktım, hastalara baktım, sabahlara kadar el işi yaptım. Beni kapı kilitleyip dışarı attı. Yalan desin, çalışmadı desin. Çalışmadımsa çamaşır sattım, sebze sattım, alemin çocuklara baktım, hastalara baktım. Ne yok?
Timsah gözyaşı.
Ben kendi çamaşırımı almadım. Gelin gitti değil mi? Geline verdim. Şey ilaçla benim çamaşırlama. Benim kendi çamaşırımı almaya girdim mi? Girmedim. Benim aldığım bak saklamıyorum. 5 kilo yağ, bir tarhana ağzım yara, bir kavanoz tarhana. Yok baldı, yok fasulyeydi, yok makarnaydı. Bunlar sırfı yalan. Sen salamurlu yaprağı ben bugün getirecektim buraya. Ortaya yere koyacaktım odunluktan. Odunun kapısını kilitlemişsin yine. 1,5 senedir odunun kapısı kilitli, ev kapısı kilitli. Ha?
Sen
Ben seninle beraber çalışıp ev yapmadım mı?
yaptık.
Tamam. Şimdi ben burada yatıyorum 15 gündür. Sen bana niye yatıyorsun? Korona mısın? Hasta mısın? Kolun var ya, bacağın var ya dedin mi? Demedim. 2 gün önce kendin gitmişim şeye.
Niye demedim?
Konuşma.
Teste, teste.
Sen 2 gündür konuşuyorsun, şimdi ben konuşacağım. Gitmişsin teste, 2 gün sonra bana korona geline götürmüşsün. Ben inanmadım seninle ama gittim geline sordum değil mi? Birinci kata.
Evet.
Sordum gelin evet dedi. Geskire geldim gene yattım. Sen ne yaptın? Kapıyı şu kadarcık açtın. Bak Aynur seni doktora götürecek. Beni Aynur niye doktora götürüyor?
Aynur bana telefon etti.
Ha.
E sen kocasısın ya.
Sus, sus.
Ama ben çıkamıyorum. Ben karantinadayım.
Karantinadan gitmeden 2 gün önce gittin. Beraber gidecektik ben burada yatarken.
Niye onu götürmedin, beraber gitmediniz?
Ha, beraber gidecektik.
O da hastaymış çünkü.
Ben hasta yatıyorum. Ne olduğumu bilmiyorum. Düştüm ayaktan dizlem ameliyatlı ayaklam ağrıyor. Korona değilim ama yatıyorum.
Ha.
Bir sor. Kolun mu ağrıyor, korona mısın, başın mı ağrıyor? Ha? Kendine dedi mi doktor da ben tuvalete gidemezsem oğlun götürsün, kızın götürsün. Oğlum şeker yapın bir tek kızın alsın, oğlun alsın.
Götürmedim mi? Kaç sefer götürdüm?
Sus. Sus Gökçen. Ben 10 senedir şeker hastasıyım.
Ya götürmek mecburiyetinde. Götürdüm.
Ne zaman götürdün? Bir ya bir ya iki.
Kaç sefer?
Ben lan
Kaç sefer?
konuşma Hasan. Bak senin ben bu kadar millet dinlesin.
Ben ne dinliyorum?
Benim sana Çeyizlik kumaşlımı gittim, kendim pantol giyiyordum, çıkardım sana giydirdim. Değil mi? Sana giydirdim.
Tamam yoktu. Önceden yoktu.
Yoktuysa ben senin yokluğuna katlandım. O her şeyine katlandım.
Evet.
Bu bakın sopalarına katlandım. Dövmedi de.
Ha, sen de dövdü, ben de dövdü.
Dövmedik den. Sen de dövdü.
Ama
Ben bu zaman giderdim seni bıraksaydım.
83'ten bu yana, 83'ten bu yana ayrıyız.
Ben 83 yaşında ben akşam yediğimi unuttum artık.
Ha?
Ben artık akşam yediğimi unuttum. Çaydanın tepesinde kaynar suyu tepeme attın mı atmadın mı? Ha?
Ya kaç sefer?
Bir sefer attım, 10 sefer demiyorum. Attın mı atmadın mı?
Allah. Ne de attım ama.
Ne dedim? Ben de istemem dedin. Ha?
Nerede?
Hasan bak terbiyem şu kadar insanın içinde konuşmaya el vermiyor.
Ya ben
Sen bana takım elbiseyi soruyorsun da ben dostuma mı giydirdim? Başam gideceğiz, bu evi tırım tırım arayacağız. O takım elbiseyi bulacağız. Ben seni takım, ben ya nerede varsa
yok, ceketin altında yok. Öyle ben.
ben mi duruyorum evde?
Ya ben duruyorum ama yok.
Tamam, başam buradan bir insan alacağız, bu evi karıştıracağız.
He?
Gelinin de eşyaları var, kızın da ta çeyizi vardı. Bak kızın çeyizi duruyordu, gitti gelin gitti. Benim çamaşırlarımı gitti gelin gitti. Tabaktan çanaktan bahsediyor. Kızının, kız kardeşinin evi yaptı, oraya hediye götürdü. Bak.
Ben de diyorum ki bu 12 kişilik takımı ne yapsın bu kadın diyorum.
Ya ben ne yapacağım tabağı? Ha? Fasulyeyi mercimeği ne yapacağım ben? Benim aldığım ağzım hep yere. Doktora götürdüm diyorum, söyleyeceğim. Doktora götürmedi. Dişlen bak benim dişim ağzımda var.
Ya niye yaptırmadınız bu kadının dişini?
Ha? Şimdi alem yüzünü gözünü gerdiriyor.
Ya
Ha.
Benim ağzımda diş yok.
10 sene önce yaptırmadım mı?
Hasan, Hasan sen hiç konuşma. Hiç konuşma. Bedava yere gittik. Ağzımda öğleye kadar durmadı.
Ya bedavaya da. Ya ben de gittim oraya.
Hastaneden gelene kadar attı. İyi olmadı değil mi? Bir daha gidilmez mi?
Ben de gittim.
Bir daha gidilmez mi? Kontrol edilmez mi? Ha?
Takmadın. Takmadın.
Konuşma. Olmadı takmadım.
He? Nasıl olmadı?
Bazen olmuyor ya.
Ha?
Ya.
Gidip tekrar belki yapılması, tekrar
Ha?
Ya.
ölçü alınması gerekirdi.
Tabii. Efendim.
Bu kadıncağız daha 62 yaşında, bakma sen.
Ben 60, 10 senedir dişsiyim.
Ya.
10 senedir.
Dur bir dakika dur.
Dinle, beni dinle. Okulda bekçi. Buraya sözde bekçilik yapıyor. Gelmeyecek ama diyeceğim. Beni bu kadar rezil etti ya. Türkiye biz rezil olduk. Çaldırdı. Böyle mi bekçilik olur?
Nerede?
Ne? Okulun
Evet.
Bayrak direğini çal.
bayrağını çaldın.
Evet. Çaldırdı.
Bekçiyken.
Bekçiyken. Onu çaldı. Ben söyledim.
Dostuyla gezerken mi?
Evet, orada içeride dostumdan yatarken.
Ya ispatla dostumu kardeşim.
Böyle bak, sen benim dostumu ispat, öyle olacak.
İspatla.
Bu ispatlanma.
Ahmet, Mehmet, Hacı.
Ama bak Ahmet Mehmet desem gurur iftira edilir.
Ha.
Sen kendi ağzından bana sen o karı gibi değilsin, bu karı gibi değilsin. Bu Bana. Yaptığını da ağzından söyledin. Ağzından. Ben komşudan duymadım.
Ya ispatla diyorum ben sana.
Ya sen ispatlayamıştı, sen söyledin.
Hatice'ydi, Ayşe'ydi, Fatma'ydı.
Bunun ispatı olmaz ki.
Sen söyledin, sen.
Ha.
Sen yok, kendi söyledi. Ben Ahmet Mehmet söyledi desem karı bunu yaptım.
Allah.
Kendi ağzından duydum. Sen o karı gibi değilsin, sen öyle değilsin, sen böylesin. Hı. Tamam mı?
Yani,
Rahatladın mı? Başlamda gideceğiz, bu elbiseyi bulacağız. Ben senin elbiseni, sen ben her türlü çekerim. Dostuna mı giydirdi, birine hediye mi verdi diye düşünürüm. Kalkıp gideceğiz, o elbiseyi bulacağız. Bulacağız o elbiseyi.
ya o ceketin altında yok.
Ne olursa olsun, isterse çöplükte olsun. Bulacağız. Bana elbise aldı diyemezsin. Ben kendi elbisemi almadım, gelin gitti. Haplamı, şeker haplamı sen geline verdin.
O
Ha? Sen beni ne rezil ediyorsun? Beni ne rezil ediyorsun? Kendini mi rezil ediyorsun?
ya ben kimseye rezil etmiyorum, ben karşılaşmıyorum şu.
Ha bak, babanın mallarına gelince ben babama bakmam. Ben babama bakmam, ben babamın malını istemem, ben babamın toprağına basmam.
Evet.
Demedin mi? Dedin. Yemin et.
Verdim, sattı. Niye satıyorsun?
Dur de, yemin et.
Tamam.
Dedin mi demedin mi?
Ya benim dünya malına ihtiyacım yok.
Ben istemem. Tamam, babamın malına ihtiyacım yok dedin.
Benim dünya malına şeyim yok. Ben kime verdim?
Çocuklara bak, çocuklara devrettin.
Evet.
İstemedin.
Ama hasta yatakta bırak kızını diye terk etmedim.
Baban dur, dur, dur. Bakıcı da, bakacak diye de imza atmadın.
Ha?
Babamın malını istemiyorum diye verdin.
Ha?
Baban seni eve koymadı. Biz babamla evde yattık, sen komşularda yattın.
Ben ne yaptımsam ailem için yaptım.
Yatmadın mı komşularda?
Ben ne yaptımsa yuvam için, ailem için yaptım, çocuklarım için yaptım.
Bunu mu yapacaktın? Sonunda bunu mu yapacaktın?
Verdim.
Ha?
Ha?
Bana bunu mu yapacaktın rezilliği?
Nasıl yapacağım?
Ben artık sen rezil ettin, ben de rezilliği kaldırdım. Tamam mı?
Ben ne yaptıysam ailem
Ben sen bak, ben sana, sen diyorsun ki bana bir de boşanma davası açtın. Ben sana boşanma davası açtım. Ben sana,
Ne, dava yaşayan siz değil misiniz?
bak, sen dedin bak, alo telefon ettin.
He?
Sabah kalk boşanma davası aç. Ben dedim ne boşanma davası açıyorum dedim.
Dava
Gittin kendin açtın, ben nafaka davası açtım.
kim? Siz nafaka davası açtıktan sonra ben boşanma davası açtım.
Ben aç mı duracağım? Ya ben nafaka davası sen önce sonra aç, ben aç mı gezeceğim? 1,5 senedir, Ekim ayından beri. Ha?
Ben şey mi gezeceğim?
Bak.
Ben boşanma davası açtım. Ben vazgeçtim dedim. Telefon ettim.
Kime dedin? Bana mı dedin? Telefon mu ettin? Haberin mi var?
Aynı sor. Aynı sor.
Ben aynı Roman'ı bilmem. O zaman bana telefon edecektin.
Ha?
Ben boşanma davası, boşanmıyorum.
Senin telefonun bozuktu.
Boşanma davasından vazgeçtim. Gel eve diyecektin.
Senin telefon bozuktu.
Ha, bozuktu, çalışmıyordu.
Peki Havva Hanım, sen gerçekten 15 gün hasta olup yattığında canım, sen bırakıp köye mi gittin?
Hayır, bir gün. Ha.
Bir kere bile aramadı beni diyor.
Bak şöyle bir şey. Dur, dur. Onu da başlarsam.
Çocuklarım da yemek vermedi diyor.
Ben yalan.
Ha.
Gelin
Kim? Kur'an-ı Kerim'e getir.
işkembe çorbasına varana kadar piştim diye gelin. Yemeğini taşıdım diye bak.
Kur'an, ya tamam, gelin iki sefer yemek ver.
Zaten ben 2-3 günlük, sen bana demiyor musun evde yemek yapıyorum bir hafta gideyim diye. Zaten ben zeytin ekmek yerim.
He?
Ben 1,5 senedir ne yiyorum?
He?
Ben ne yedim?
Ha?
Ben ne yedim?
Paran var, maaşın var.
Lokantalardan yiyorum. Lokantalardan yiyorum.
Konuşma, hiç konuşma.
Ben 17 yaşında evlenmişim.
Bak.
Ben bir kaşık çorba pişirmemişim. Yumurta pişirmemişim. Ben
Bir şeydi. Çünkü
O zaman
dışarıdan yiyorum.
karı var, bir şey girdi.
kıymetini mi bilecektin acaba?
He?
Acaba kıymetini mi bilmeliydin Hasan Bey?
Ya ben kıymetini bildim.
Yani 40
Nasıl bildin?
Ben nasıl?
Türkiye'ye rezil etmekle mi bildin? Arkadaşlar ne diye biliyor musun?
He?
Babasına bakmadı, babasına çekildi. Babam demiş ki bana bakanım var, ona bakan da olmasın demiş. Sen eninde sonunda yurta gideceksin bak.
He.
Böyle yaparsan karıya, çoluklara, çocuklara sen yurta gidersin. Ben sana her zaman demiyorum bunu.
Nasıl yurt?
Buraya seyrederken seyrederken.
He.
Hasan bir gün sen kendini orada bulacaksın demedim ben sana. Dedim değil mi? Bu çenenden.
Nereden çenem?
Dedim.
Ne yaptım çenemde?
Aa, çenenle bak sen beni çok dövmedin.
Çenemden ne yaptım? He?
2-3 sefer dövdün.
Çenemde?
Ama he, çok değil.
<laughs> Daha ne yapacak?
Ama babanınki 20 de geçti, 30'u da geçti.
Ya.